Bu yaptığınız bizzat namussuzluk. Bu kaseti hiçbir yerde yayınlayamazsın Ziya Bey. Buna gücün yetmez.
Bütün sokaklara afiş yaptırırım Samuel.
Samuel, Tuncay, İplikçi seni destekleyecek. Her ihtimale karşı Halo toplantıya gelmeyecek.
İlla ki geleceğiz Kılıç. Kirvenin adamları beklesin. Ulan ben cezaevinden kaçmışım. Saraydan mı kaçamayacağım? Kusura bakmayın, trafik vardı, geç kaldım. Aslında Ziya Bey, aceminin bir yolu kapatmış da Halo'nun kanatlarını hesap edememiş.
Toplantıya başlayabiliriz.
Benim anlatacaklarım var. Bu kasette dinleyeceğiniz konuşmalar dün gece Ziya Yılmaz'la benim aramda yaşandı. Ziya Yılmaz'ın konseyden ihracı için oylama talep ediyorum.
Bu sirki başınıza yıkacağım.
Konsey üyeliğine adaylık için herkesin üzerinde ittifak ettiği bir ismi önereceğim. Polat Alemdar.